Merhaba değerli izleyicilerim. Özgür Şanlı'nın projesine Aslı Erzurumlu'nun önerisiyle ben de katılıyorum. Benden sonra da şair Cemal Sim ve bestekar Nejdet Çalış katılacak. Şimdi sizlere bir şiirimi sunarak selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Aldırmıyorum demişim değerli izleyiciler. Şişeler önümde, kadeh elimde, hiç kimseye inan aldırmıyorum. Şarkımız pelesenk sanki dilimde, el ne derse desin aldırmıyorum. Kafalar dumanlı, herkes içiyor. Her şarkıda önce Taksim geçiyor. Gözler bana bakıp bir şey biçiyor. Bense hiçbir şey aldırmıyorum. Yüreğim kederli, resmin karşımda. Kemancı serenat yapar başımda. Sanki, sanki bir kayaya çarpılmışım da. Gözlerim görmüyor, aldırmıyorum. Bizim şarkımızı çaldırmıyorum. Derdimi kimseye bildirmiyorum. Şükür ki, şükür ki kederden çıldırmıyorum. İnan, inan, hiçbir şey aldırmıyorum. Aldırmıyorum bak. Sanki ben yokum. İşe yaramayan bir kırık okum. İnan ne karayım ne de bir akım. Artık hiçbir şey aldırmıyorum. Hiçbir şeye inan aldırmıyorum. Hiç kimseye inan aldırmıyorum demişim değerli izleyiciler. Hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Esenlikler, mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın değerli izleyiciler.